Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu vakitte size aldığım yeni renkli çoraplarla, tabii çok çorap aldım ama şimdi size yeni renkli aldıklarımla göstereceğim. Çorap videosu yapacağız arkadaşlar. Bir arkadaşımız vardı, o çok istiyor çorap videolarını. Bayağı istiyor. Artık bu vakitte çekebildik kardeşim, kusura bakma. Şu an çekebiliyorum. İnşallah da bunu yayınlarım, güzel olur. <laughs> Şimdi çekeceğim videoları. Videoları, videoları, videoyu. Kaç tane rengim var? Fıstık yeşili var. Lacivert var. Mor var. Ee, kırmızı. Beyaz aldım. Beyaz her zaman aldım. Bu sefer siyah almadım. Siyahım var. Öyle. Öyle yani <laughs> arkadaşlar. Bütün oradaki renkleri aldım. O halde videomuza geçelim hızlıca. Abone olmak isteyen olursa çok sevinirim arkadaşlar. Her neyse, çorapları denemeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size o çorapları göstereceğim. Bir de şey var, leoparlı ile güllü var. Onları belki yarın falan. Çünkü yani yorgunum ve yani hepsini deneyip gösteremem. Yani ben şimdi renklileri göstereceğim. O ikisini de ayrı yapacağım. Hem video çok fazla uzun olur. Ben... Bakın bu fıstık yeşili. Geceleri bu ışığı açıyorum. Hep böyle sakin ya, böyle hoşuma gidiyor bu ışık. Fıstık yeşili böyle. Kırmızı var. Paketlerinden çıkarıp göstereyim daha iyi görmeniz için. Kırmızı. Bordo gibi duruyor ama kırmızı arkadaşlar. Şöyle bir şey. Kravat gibi oluyor bu kilotlu çoraplar böyle yapınca. Böyleyken. Beyaz. Ben beyaz çok severim giymeyi. Kilotlu çorapta en sevdiğim renk galiba beyaz benim en sevdiğim renk kilotlu çoraplardan. Mor. Bakın mor. Lacivert. Bakın belli oluyor mu bilmiyorum. Bu çok çılgın. Bunu Eylül'de mi ne almıştım? Üniversite alışverişinde. Böyle parti için falan, özel gün için simli. Böyle bunu giyince çok parlıyor. Buna ışık geldiği an bu çok parlıyor. Neon ışık gibi oluyor, bir şey oluyor, görmeniz lazım. O halde denemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi fıstık yeşilini denedim. O neydi? Ay, valize çarptı ayağım. Şöyle bir şey. Böyle.
Şöyle. Belli oluyor mu? Bu arada bu ağzımın buradaki şey var ya, yanık yirmilik dişim çekilirken oldu. O sıcak su veriyorlardı, yaktılar yanlışlıkla. Bu tarafta şu alttaki sıcak su veriyordular onda çünkü çok yanağa dönüktü. Hem de şeydi böyle çok dipte, zordu böyle, köklüydü de bayağı böyle kıvrımlı köklüydü diş böyle. Öyleydi yani. Uçuk değil ya da hiki değil. Hiki ne kız? Hiki miki yok. Hiki miki değil. Hiki yok. It's not a hiki. It's a burn from wisdom teeth extraction. Türkçe anlamayanlara söylüyorum. Şimdi hiki miki dedik ya, yanlış anlamasın. It's not a hickey guys. Allah korusun. Yes. Buradan çorap daha iyi duruyor. Yes. Yes be annem. Oyuncak bebek gibi hissederim şu an. Gibi hissederim. Okulda lakabım Barbie hem small'du. Pamuk şeker falan, Spiderman öyle bir şey. Bip bip bip. Uzi'nin şarkısı çıkıyor ya. Shoot, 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 shoot. G N G Clan yükseldi ve onun şarkısına uygun ha. Klip olarak bunu koysun Uzi. <laughs> App çıkarıyor. App'i çıkar artık Utku abi ya. Ben bile kilotlu çorap videosunu yapıyorum. Sen de artık şu app'i çıkar. Bu çoraplara, bu renkli çoraplar var ya hani. Hele bu çorapta da falan. Benim aklıma şey geliyor bu arada arkadaşlar. Uzi'nin şarkısını duyduysanız. Neon, her yer neon, yaklaş bana bak fena parlıyor. on tane adam olsa ne yapar diyor. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar diyor. Neon, her yer neon, yaklaş bana bak fena parlıyor. on tane adam olsa ne yapar diyor. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar. Demin neler yaşandı öyle. Uzi yasaklanmış neon klip. <laughs> Şimdi de tahmin edin hangi renk? Bakın hep yorumlara görmeden önce tahmin edip yazıyorsunuz, videoyu durdurup hangi rengi giydiğimi sürekli sıralıyorsunuz mutlaka. Şimdi tahmin edin hangi rengi giydim? Tahminleri alalım bak. Neon, her yer neon. Uzi çıkar şu epi. Kız, kız Uzi çıkar şu küçük çocuk gibi hissettim. Bu elbise, bu etek de sanki uydu gibi bu ha, ne dersiniz? Böyle rastgele bir etek giydim, böyle unicorn eteği diyorum ben buna. Unicorn eteğimle giydim. Unicorn Barbie'lerin elbisesine benziyor bu. Unicorn'a benziyor bu.
Evet, böyle bir çorap. Yasaklanmış kilotlu çorap yaptım. Bu kilotlu çorap bana Uzi'yi hatırlattı. Öbürü Uzi Neon'u hatırlattı. Şimdi şey diyecekler yorumlarda.
Her kilotlu çorap Uzi'yi hatırlatmış, anladık. En Uzi sensin.
Hayır. Öbürü Uzi Neon'u hatırlattı. Bu Uzi'yi hatırlattı. El Chavo. Yani öyle. Kan albümünü hatırlattı. En kralına gönder davetiye. Ay, Uzi konserine mi geldik? Moralim çok bozuktu. Demin ağlıyordum arkadaşlar. Haberiniz var bunlardan. Haberiniz var mıydı?
Senin bundan haberin var mı?
İşte şimdi gece yat yani gece yani dedim. Gece yarısı diyordum. Gece kilotlu çorapla neşelendireyim kendimi dedim. Böyle giyerken. Evet arkadaşlar, kilotlu çorap saatim geldi. Öyle yapıyordular bana. Mezun olmadan önce kilotlu çorap videomuz var ya, onu gördüler. Sürekli öyle yapıyorlardı bana. Evet arkadaşlar, kilotlu çorap vakti geldi ya da ezme vakti geldi ya da dans vakti geldi. Hep böyle yapıyorlardı bana ya. O onun gibi yaptım. Kilotlu çorabım. Bu da bana Uzi'nin El Chavo albümünü hatırlatıyor ve YouTube'u hatırlatıyor. YouTube'u. Bu ne? YouTube'u ne ya? Aa, sapık gibi hareketler. Her neyse, anyways. Gene çarptım be buna. Bir kalkmayı vuracağım şimdi, duvara girecek ha. Sinirlendim. Sinir etti beni be. Beytambal bavul. Beytambal bavul sinir etti beni. Evet, bu kırmızı kilotlu çorap. Bu bana Uzi'nin El Chavo albümünü hatırlatıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü kırmızı ya klip, böyle bir kere de dünya diye dönüyor ya, hani böyle böyle falan. Şöyle oluyor şöyle. Klip böyle yapıyor, böyle kırmızı. Her neyse. Videodan kaçmadan önce ve videoya piyanist gelmeden önce söyleyeyim. Böyle yani, onu da hatırlatıyor. Rengi aynı. Biraz da bana Batu Flex'i hatırlatıyor. Dalga falan, rally bir şey. Rally mesela. <laughs> Eso öyle diyor. Rally. <laughs> Batu Flex rally diyor. <laughs>
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyor?
Çok şeker yedim, kusuruma bakmayınız arkadaşlar. Ne yapayım, üzüldüm. Üzüldüğüm için şeker yedim. Neden yerim? Hep ben yerim gerçi. Hep yerim. Şu şeker yaramıyor ama yiyorum. Evet. Koridorda bekleyen zor kız. Dışın. Kırmızı hemen sevdiğim renk bu arada. Kırmızı, mor, pembe ilk başta ama kırmızı ilk başta. Mor da kırmızı ilk başta. <laughs>
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip hareket.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi giydiğim rengi tahmin edin. Dur, gözüküyor mu bilmiyorum. Tahmin edin. Gözüksün, ne yapayım?
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Tahmin edin. Mor. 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 Bir çorap almıştım bu arada. Ay. Gene bu valiz bak. Kalkmayın sana böyle dışın dışın diye vuracak bu da. Kalkmayın uçacak havaya ha. Bak ama ha. Aa, başlatmayın ya. <laughs> Meşhur lafım. Aa, başlatmayın ya. Diyordum ya. Ha, pembe çorap almıştım. O çorabı kaybettim arkadaşlar. Bir tane pembe böyle prenses gibi bir çorap vardı. Çok çılgın değişik bir çoraptı. Bayağı çılgındı. Böyle esnek şey, böyle lastik gibi bir şey, tera bandı gibi bir şeydi. Değişik tera bandı gibi de değildi. Neyse işte mikro bir şeydi, kalın böyle. Kaybettim onu. Ne oldu bilmiyorum. Kirliye koydum yıkamak için. Gitti yani çorap. Allah bilir artık nereye gitti. İnşallah bulmak dileğiyle. Oraya gittim. Bu çorapları aldığım yere pembe vardı. Koyu pembe, böyle fuşya gibi, şeker pembe gibi bir şey. Çok koyu da değil ama o pembe çorabım gibi neon da değildi. Neon. O neondu. Bu neon değildi. Baktım. Large yok. Ben large giyiyorum. Hep small, X small almadım. Yani olmayanı niye almadım? My Little Pony arkadaşlık. My Little Pony demişken bu arada arkadaşlar, My Little Pony çorapları da yapmayı düşünüyorum. Kilotlu çorabı ben. Bir bacağı başka, bir bacağı başka. Equestria Girls'da vardı ya hani. O çorapları çok beğeniyorum. Onlardan yapmayı düşünüyorum. Bu çoraplardan daha böyle alayım renkli renkli. Onları alıp bir bacağı başka, bir bacağı başka yapacağım onları alıp inşallah. Onları da deneriz sizinle isterseniz. Ezme de olur, şey de. Her şey de olur. Deneriz onları da. Din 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 din. Kedi yürüyüşü yapacağım. Catwalk. Pow.
Evet. Enerjimiz yükseliyor. Evet arkadaşlar, şimdi rengini tahmin etmeye çalışıyoruz. Sona doğru geliyoruz. Son bir tane kaldı. O da bölüm sonu canavarı sürprizi Boss Fight. Spy Mouse'daki gibi. Simli. Onu çekemeyebilirim, çekebilirim. Çekemezsem bu videosunda görmeyeceksiniz. Başka videoda onu deneyeceğim ayrı. Bence ona ayrı video deneyeyim çünkü yoruldum vallahi, uyumak istiyorum. Rengi tahmin edin. Tabii ki de beyaz. Bu etekle de uyuyor sanki. Bayağı uyuyor bu etekle ama üstünde pembe falan açık renk giyince. Bu eteğin üstüne siyah giyince siyah çorap, beyaz veya pembe tonları, yumuşak tonlarınca böyle soft sıcak tonlar beyaz. Beyaz çorap işte. Bildiğiniz beyaz çorap. Ama deniyorum. Beyaz çorap denememi de istediniz size. Artık ayakları beyaz ya, o yüzden giydim. Ayakları da görmek istiyorsanız. Çık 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 çık. Ay.
Ay.